Sırasıyla dört, altı ve sekiz tane pozitif tam bölen var. Eğer A'yı biz burada dört tane pozitif tam bölen var dersek A eşittir iki üssü üç, bir artırıp dört çıkmış veya örneğin iki üssü bir çarpı üç üssü bir. İki tane farklı asal sayının birinci kuvveti şeklinde düşünebiliriz. İkisi de olabilir. Birer artırdığımızda iki, iki kere ikiden dört veya bir artırdığımızda dört olabilir. Ancak ikinciye geçtiğimizde iki ile çarptığımızda birinci olmuş olsaydı iki üssü üç çarpı ikiden iki üssü dört olacaktı. bir artırdığımızda bunun beş olması gerekirdi. Öyleyse bu bilgi yanlıştır. Burası bunu doğrular. iki ile çarptığımızda ikinin karesi olur. bir arttırdığımızda üç, üç çarpı ikiden altı oldu. Burası da yine bunu doğrular vaziyette. ikinin karesi dersek üs üç olacak. bir arttırdığımızda dört, dört kere ikiden de sekiz geldi. Dolayısıyla A sayısının çarpanlarından biri kesinlikle ikidir. Bu doğru. ikiyi kullandığımızda çünkü buradan üstünü eklemiş olduk. Sadece bir tane asal böleni vardır. Yanlış. A sayısının en çok iki tane asal böleni vardır. ikinin karesiyle de çarptığımızda bunu gördük. Bu da doğru. Buna göre doğru cevabımız D seçeneğidir.